Evet, selamlar herkese uzun bir zaman sonra. Böyle güzel, heyecanlı bir açılış yapmak isterdim fakat malum hiç kimsenin içinde böyle bir şey kalmadığı için. Aslında bir süre daha video atmak istemiyordum. Zaten yoğun bir zamandan geçiyordum. Bayağı yoğun işler vesaire bir şeyler vardı. O yüzden biraz erteleyecektim. İşte sonra bu olaylar vesaire. Ya insanın içinde hiçbir şey yapacak bir heves bırakmıyor gerçekten. Ama millet olarak artık bu sıkıntılı zamanlarda biraz kafa dağıtmak gerekiyor. Yanlış anlaşılmasın, unutmak değil. O çok önemli bir ayrım. Kafa dağıtmak. Bu videoyu da şu anda atmamın sebebi biraz da o. Yani haberler hep çok kötü, her şey çok rezalet vesaire. Biraz da güzel haberler olsun bu ülkeden istedim. Bazılarınız biliyordur, bizler Türkiye'de oyun geliştirme etkinlikleri düzenliyoruz. Ve insanlar 72 saatte verilen bir tema üstüne oyun geliştiriyorlar. En son geçen Eylül ayında biz bir Game Jam düzenledik ve bu etkinliğe katılan genç Türk ekipler 72 saatte 400'den fazla oyun yaptı. Ve bu videoda da sizlere bu 400 oyundan ilk 10 oyunu göstermek istiyorum. Geçen Eylül'de normalde online olarak düzenlediğimiz bu etkinliği bu sefer hem online hem de fiziksel olacak şekilde GIST oyun fuarı içinde düzenledik. Fuar içinde kendi alanımızı aldık ve önceki etkinliklerimize daha çok katılım gösterenlere öncelik vererek onları fiziksel alanımıza davet ettik. Biliyorsunuz her etkinliğimizde canlı yayın ile bir tema veriyoruz ve bu oyunlar bu temaya göre yapılıyor. Ben bir yandan içeride açılışı yaparken katılımcılar da beraber bu yayını izliyordu. Daha sonrasında temamızı açıkladık. Temamız Kötü Adam Sensin oldu. Tema açıklamasıyla beraber hem online hem offline katılımcılarımız oyun geliştirmeye başlamış oldu. 72 saatlik süreçte beraber güldük, beraber eğlendik. Beraber oturduk, pizza yedik. Beraber MSI sponsorluğunda gerçek hayatta Manhunt oynadık. Beraber mağara tişörtleri giydik, beraber fotoğraf çekindik. Şimdilik vlogsal kısmını burada kesiyorum. Direkt full bir vlog olarak daha sonra ayrı olarak kanala yüklenecek zaten. 72 saatin sonunda ortaya çıkan 400 oyun jürilerimizle beraber değerlendirildi ve sonucunda ilk 10 oyunumuz açıklandı. Şimdi sizlere göstereceğim bu ilk 10 oyunun her birinin indirme linkini açıklamada bulabilirsiniz. Ayrıca oyunlara geçmeden etkinlik sponsorlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'de oyun sektörünün gelişmesine destekte bulunduğunuz için sonsuz teşekkürler. Sizleri seviyoruz. Ve bütün bu oyunları yapan yaklaşık 3000 kişi. Sizler de harikasınız. Ellerinize sağlık. O halde ilk 10 gelsin. 10. oyun Identity. Her gün Mağara Jam 5 jürilerinin biri bir katil tarafından öldürülüyor. Peki ya bunun sorumlusu kim? Bu hikaye temelli puzzle oyununda ana karakterimiz sabahları dedektif olup geceleri ise katile dönüşen bir psikopat. Oyunda çeşitli aşamalardan geçip jürilerin evine giriyoruz ve onları öldürüyoruz. Sabahları ise gelen ihbarlar üzerine uyanıyor, katilin kim olduğunu yani kendi kendimizi bulmaya çalışıyoruz. Bir gün arkamızda bir iz bırakıyoruz ve dedektif partnerimiz Dost Kayaoğlu bu izi sürerek suçlamayı üzerimize atıyor. Biz de bu durumun karşısında partnerimiz Dost ile savaşıyor, onu da vuruyoruz. Ve sonrasında da oyunun diyalog bölümlerini ve font renk uyumunu pek beğenmesem de genel olarak oyuncuyu hissettirmek istediğini çok iyi yansıttığını düşünüyorum. Özellikle arka plandaki gerici müziğin tam birini öldürecekken artması gibi küçük detaylar oyunu daha da zenginleştirmiş.
Gameplay açısından biraz sönük kalacakmış ama onlar da puzzle elementleriyle süslenmiş. Tema ile uyumlu da hiç fena değil. Gayet güzel olmuş, elinize sağlık. 9. oyun Elma Suyu. Solo bir geliştirici tarafından yapılan bu oyunda ana karakterimiz bir ejderha meyvesi. Fakat bu öyle düz bir ejderha meyvesi falan değil. Bu elmalardan nefret eden bir ejderha meyvesi. Kendisinin tek isteği ise elma suyu. Evet, elma suyu. Aksiyon platformer türündeki bu oyunda karakterimiz tüm elmaları öldürmeye çalışıyor. Oyunun görsel bütünlüğü harika. Oynanışı da gayet zevkli. Elmaları öldürmek için onlara elimizdeki mızrağı fırlatıp geri çekebiliyor. Öldürmeden önce de daha çok hasar yemeleri için saldırı öncesi onların içinden geçip onları damgalayabiliyoruz. Ayrıca mızrağımız sadece öldürmeye değil, platformlara tırmanmamıza ve çeşitli puzzle'ları çözmemize de yarıyor. Shift ile de dash atarak zaten hızlı olan bu oyunu iyice hızlandırıyoruz. Oyunun tema uyumu konusu biraz zorlama gibi geldi bana. Ancak hikayeden okuyunca böyle okey diyorsunuz. Oyunda tek deli olduğum yer arka plandaki müzik. Oyunu oynayalı aylar geçti. Müzik hala kafamda yankılanıyor. Dın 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 dın. 8. oyun Yeşillik Olmasın. Bu oyun en çok kendimle özdeşleştiğim oyun. Oyunun hikayesinde ana karakterimizi çocukluk çağında görüyoruz. Karakterimiz küçükken Koyanus Kebap isimli bir kebapçıya gidiyor ve yarım ekmek döner istiyor. Özellikle de söylüyor ki içinde yeşillik olmasın. Fakat gelen dönerin içinde yeşillik çıkıyor ve karakterimiz travmaya giriyor. O gün büyüyünce kebapçıdan intikam alacağına yemin ediyor. Biz ise oyunda karakterimizin büyümüş halini oynuyoruz. Amacımız verilen siparişleri yanlış ve kötü bir şekilde götürüp restoranın itibarını zedelemek. Bunun için de gelen müşterilerin masalarına gidiyor, onlardan siparişini alıyor ve aşçıya bu siparişi iletiyoruz. Tabii iletirken bilerek istenmeyen şeyleri içine koyabiliyor ve çıkartabiliyoruz. Peki yeter mi sadece yanlış götürmek? Tabii ki hayır. Üstüne bir de yemeği yere atabiliyoruz, içine kıl koyabiliyoruz ve tükürebiliyoruz. Tabii bunları yaparken patrona gözükmememiz lazım. Aksi takdirde işten atılırız. Bu şekilde restoranın itibarının içinden geçerek gün sayıyoruz. Oyun görsel olarak özellikle ilk baştaki çizgi roman stili introsuyla beraber müthiş bir iş çıkarmış. Oynanışı fena değil fakat bu tükürük yere atma görevlerinde vesaire basit bir mini game gelseymiş harika olurmuş. Hikayesi oldukça güzel, temaya uyumluluğu ise gayet iyi. Yeşillik sevmeyen biri olarak elinize sağlık diyor ve 7 numaraya geçiyorum. 7 numara The Man Behind. Bu oyunda karakterimiz başkanlık seçimlerinde kendi partisindeki rakibine karşı kaybediyor ve yerine gelen kişinin yardımcısı olarak atanıyor. Başkan ilk gün kendisini halka temsil etmesi için karakterimizi görevlendiriyor. Çünkü şehri kendisinden daha iyi tanıyoruz ve halk başkanı tanımıyor. Senin yapacağın hareketler beni temsil ediyor deniyor bize. Peki kaybetmenin siniri ve içimizdeki itlik duygusu ile ne mi yapıyoruz? Kastığımız kötülük puanları ile beraber şehrin içinden geçiyoruz. Postanedeki postaların adres bilgilerini karıştırıyor. Okulu haftada 6 güne çıkarıp teneffüsleri 2 dakikaya düşürüyor. Haber binasından şiddet haberlerini sürekli manşete taşıyor. Hatta ve hatta belediyeden şehir elektriğini bir süreliğine kesebiliyoruz. Bu saydıklarım yapabileceğimiz onlarca itlikten sadece birkaçı. Neredeyse gördüğünüz her binadan sıkıntı çıkarabiliyoruz. Evet, bir donatçıdan bile.
Bu ittikleri ise çok şüphe çekmeden yapmaya çalışıyoruz. Oyun gameplay açısından çok mekanik içermese de oynanış bir hayli zevkli. Neredeyse her binadan bir kaosa yol açabilmek, etrafın karıştığını görmek falan acayip zevkli. Ayrıca çok küçük bir detay olsa da her binaya tıkladığımızda o binayla ilgili bir ses gelmesine de bayıldım. Görselleri falan zaten çok tatlı. Temaya uyumluluğu da mükemmel. Sonuçta ancak bir villain bir ülke, pardon şehre bu kadar zarar verebilir. Oyunu da kaos barını doldurarak bitiriyoruz. Sonrasında da yeni başkanlık seçimleri oluyor ve çok ilginçtir ki halk tekrar aynı adamı başkan yapıyor. Cellatına aşık bir halk. Şaka şaka. Kaos barını doldurunca oyun direkt bitiyor. Son kısmı ben ekledim. Fakat fena olmadı sanki. <laughs> 6. oyun The Last Session. Dungeons and Dragons severlerin küçük kız çığlıklarıyla açacağı bir oyun olan The Last Session, 4 yıldır süren D&D oyunlarının son oturumunu oynamak üzere toplanan ekibin... Oh, nefesim yetmedi. Oynamak üzere toplanan ekibin hikayesini oynatıyor bizlere. Oyuncuların hikayelerini yöneten sevgili oyun yöneticimiz DM ise oyunun bu son gününde onlara kötü bir sürpriz hazırlıyor. Biz ise oyuncu olarak kötü son hazırlayan DM'i canlandırıyoruz. Zar atıyor, gelen zarlara göre para kazanıyor. Bu paralarla da oyunu oynayan sanal oyunculara saldırıp onları öldürmeye çalışıyoruz. En sonda ise birleşen gruba boss halimizde saldırıyoruz. Onlara yatay oklar fırlatabiliyor, dikey ışınlar atabiliyoruz. Ha bir de kenarlara kaçarlarsa da kafalarına bam diye indiriyoruz. Tüm karakterleri öldürdükten sonra 4 senelik bir D&D macerasının da sonu gelmiş oluyor. Oyun görsel açıdan zaten çok iyi fakat ana menü beni bitirdi. Bu ne kadar iyi bir ana menüdür. Her yeri özene bezene yapılmış falan ama gerçekten en iyi ana menü ödülü falan olsa birkaç kez verebilirdim o ödülü bu oyuna. Oynanış biraz sıkıntılıydı ben oynarken. Bazı önemli bug'lar oyunun düzgün bir şekilde oynanılmasını engelliyordu. 72 saat içinde mekanikler tam yetişmemiş olsa gerek. Oyuna çok büyük hype'la girdim fakat aynı hype'le çıkmadım. Yine de oynaması fena olmayan, fikir olarak zevkli, ana menü olarak harika bir oyun oynamış oldum. Ellerinize sağlık diyor. Daha fazla D&D temalı oyun görme umuduyla diyerekten 5. oyunumuza geçiyorum. 5. oyun Enemy Incorporation. Enemy Incorporation yine solo bir geliştirici tarafından yapılan bir puzzle platformer oyunu. Fakat bu sefer platformları geçmesi gereken biz değiliz. Biz platformları yöneten ve ana oyuncuyu öldürmeye çalışan adamız. Oyunun hikayesi Enemy Incorporation isimli bir şirketin içinde geçiyor. Karakterimiz ise bu şirketin bir çalışanı. İşi ise video oyunlarının arka planındaki kötü adam olup oyunu oynayan kişinin önüne doğru tuzağı doğru zamanda çıkarmak. Fakat her ne kadar kötü karakter olup oyuncuyu zorluk çıkarmaya çalışsak da bir yandan oyuncunun oyunu terk etmemesini istiyoruz. Sonuçta bu şirketi zarar ettirir. Oyuncunun belirlenen zorlukta oyundan keyif almasını istiyoruz. Bu sebeple bu tuzak mekaniğini oyuncuyu aldığı keyfe göre kullanmamız gerekiyor. Eğer oyuncuyu çok zorlar ve keyfini kaçırırsak bölümü geçemeyiz. Açıkçası oyunun ana fikrini çok beğendim. Temaya ele alışının yanında gerçekten ilk defa oyunu oynayan değil, oyunu oynayanın tuzaklarını ve zorluklarını çalıştıran adam olarak oynamak aşırı zevkli geldi bana. Fikir zaten harika, görsellere de çok güzel oturtulmuş. Sesler gayet hoş, mekanikler zaten olmuş. Bize de ellerine sağlık demek düşüyor. Dördüncü oyun For Better Tomorrows. Uzun mu uzun olan bu seçmeli hikaye oyununda ana karakterimiz bir dedektif. Karakterimiz ihbarı gelen bir cinayeti araştırmak adına bir eve giriyor. Lakin asıl amacı suçluyu yakalamak değil, Suçu başkasına atmaya çalışmak. Oyunun çok uyumlu bir dedektif havası var ve yapılmak istenen şeye çok güzel uyum sağlanmış. Her sahne bir kareden meydana geliyor. Yani oyun görsel hikaye puzzle türünde. Her sahnede çeşitli olaylar görüyoruz ve bu olayları mantıklı bir şekilde başkasının üstüne yıkacak ayara getiriyoruz. Başkana, papaya ve benzeri çeşitli büyük kişilere ve kurumlara suçu atmak için doğru hamleleri doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor. Ayrıca yaptığımız şeyleri ve araştırdığımız olayları aklımızda tutmamız gerekiyor. Çünkü oyunun sonunda başka bir polis tarafından sorguya çekiliyoruz ve önümüze birçok soru çıkıyor. Bu sorular ise içine girdiğimiz evle, yani cinayet mahalli ve yaptığımız eylemlerle alakalı. Olur da bunları yanlış hatırlar veya bilirsek o zaman enseyi kaptırıyoruz. Tema uyumu, sesler, oyunun verdiği hissiyat ve sıra dışı görsel stiliyle oyun çok tatlı bir bütün oluşturmuş. Ayrıca Mağara Jam serilerinde sanırsam ilk defa bir görsel roman oyun türü ilk 5'e giriyor. Bu da beni ayrı bir sevindirdi. Ellerinize sağlık. Üçüncü oyun Evil Goblin. İlk 10 arasında en yüksek puan verdiğim oyuna geldik. Evil Goblin. Ana karakterimiz kötü karakter olarak bir goblin. Goblinleri birçok kitap, birçok dizi ve filmde altın çalan, altınlara tapan bir ırk olarak biliyoruz. Bu oyundaki Goblin abimiz ise krallığın akıl almaz hazinelerinin olduğunu öğreniyor ve bu hazineyi çalmak için yola çıkıyor. Yapımcılar bu oyunu bir gizlilik oyunu olarak değerlendiriyor fakat oyunu istediğiniz şekilde oynayabiliyorsunuz. Yani ister gizli bir şekilde duvar aralarında gizlenip tavana tutunup sinsi sinsi gidebilir, isterseniz de koşa koşa tüm gardiyanları öldürerek bölümleri geçebilirsiniz. Tabii sadece koşarak öldürmek yetmiyor. Çünkü gardiyanlar sizi görürse geçmiş olsun. Bu sebeple de çeşitli puzzle parkur mekanikleri devreye giriyor. Mesela gardiyanların dikkatini dağıtmak için köpeklere kendimizi gösterip onları alarma sokabiliyoruz. Bu sayede etrafı kolaçan eden muhafızlara gözükmeden uzayabiliyoruz. Oyunun ayrıca 3 adet sonu var. Biri herkesi öldürerek oyunu bitirdiğimiz, biri sadece kralı öldürdüğümüz, biri de daha dengeli bir son. Oyunun görsellerine bittim. Aynı The Last Session'daki gibi bunun da ana menüsüne bayıldım. Görsel çok güzel çizilmiş. Ara sahneler ve başlangıçta aynı şekilde Goblin'in hikayesini güzel bir şekilde bağlayarak oyunu bütünleştirmiş. Ayrıca Goblin'in düz bir dille konuşması yerine inanılmaz devrik konuşması da harika bir detay eklemiş oyuna. Oynarken iyice Goblin olduğunuzu hissediyorsunuz yani. Bir de 72 saatte oyun yapmak zaten zorken üstüne bir de oyunun başında bir tutorial bölümü görüyoruz. Bununla beraber oyun size oyunu öğreterek yavaşça zorlanıyor. Bu yüzden de ayrıca tebrik etmek istiyorum geliştiricileri. İkinci oyun Villain Incorporation. Oyuna girer girmez bir kontrol paneliyle ekran karşılıyor bizi. Direkt olarak hissediyorsunuz o bilgisayarın başındaki kötü adam olduğumuzu. Oyunumuzda kontrol paneli ve kameralar ile izlediğimiz denekleri öldürmeye çalışıyoruz. Bu denekler arasında aslında en kötü insanı bulup aradan çıkarmak hedefimiz. Yani ana karakterimiz bütün bu tuzaklardan sağ çıkacak bir kötü kalpli denek arıyor. Denekler bölümdeki bayrağa gitmeye çalışırken biz de tuzakları çalıştırarak onları çeşitli sonlara yolluyoruz. Fakat bunu yaparken öyle dümdüz tuzak çalıştırıp denekleri öldürmek yetmiyor. Oyunda çok güzel planlanmış puzzle'lar var. Bu puzzle'lar hangi deneyi hangi tuzakla nasıl öldürdüğünüzle alakalı. Bu sebeple önünüze gelen tuzağı çalıştırmak olmuyor. Doğru kişiye doğru tuzak atamak çok önemli. Bu şekilde bu denekleri ve tuzakları kombolarıyla öldürüp bir sonraki denek kamerasına geçebiliyoruz. Oyun tam bir jam oyunu. Resmen 72 saatte görselliğin, tasarımın ve yazılımın harika bir buluşması olmuş. Tema ile uyumluluk da harika. Oyundaki yine küçük bir detay olarak diğer deneklerin de farklı odalarda tutulup farklı kameralar ile gözükmesi de aşırı tatlı bir hava katmış oyuna. Elinize sağlık. Birinci oyun Lost Control. Solo bir geliştirici tarafından yapılıp birinci olan bu oyun size kafayı yedirtiyor. Oyuna girdiğinizde düz bir RPG oyunu oynamayı bekliyorsunuz. Fakat ters giden bir şeyler var. Ya oyunda oynadığınız karakter kendi bilincini geliştirirse ve oyunu oynayan bize karşı gelirse, işte bu temayı işleyen Lost Control bunu sadece bir hikaye olarak değil, aynı zamanda mekanik olarak da karşınıza çıkarıyor. Birden bilinç sahibi olmaya başlayan iyi kalpli karakterimiz bizim, yani oyuncu tarafından zorla kontrol edildiğini fark edince çeşitli yollarla oyundan kaçmaya çalışıyor. Biz ise kötü adam olarak karakteri engellemeye, onu kontrol etmeye çalışıyoruz. O oyunun kodlarını değiştirip bizi oyalamaya çalışırken biz de kodları tekrar doğru bir şekilde bir araya getirip önüne blok koyarak yolunu uzattırmaya çalışıyoruz. O ışıklarımızı kapatıyor, biz ışıklarımızı geri açmaya çalışıyoruz. O kontrollerimizi tersine çeviriyor, biz de tekrar tersine çevirmeye çalışıyoruz. Tabii karakterin tüm bunları yapması için belirli bir zaman var. Bu zaman dolduğunda hala kaçamadıysa oyunu kötü adam olarak biz kazanıyoruz. Gerçekten oyunu oynarken ulan ben virüs mü yedim acaba hissiyatı uyandırabilen, aslında basit olan ama çok etkileyici tasarlanan bu oyun tüm jürilerin puan ortalaması ile birinci seçildi. Yazılım, tasarım ve görsellik gibi tüm elementleri geçtim. Tema uyumunda ise size kendinizi kötü adam olarak hissettirerek en yüksek puanı alıyor. Evet, sona geldik. Sadece ilk 10 değil, totalde 400'den fazla oyunu 72 saat içinde gerçekleştiren herkesin emeğine sağlık. Gelecekte daha güzel etkinlikler ve oyunlar ile görüşmek üzere. Tekrardan tüm sponsorlarımıza ve jürilerimize teşekkürler. Geleceğin de güzel gelmesi ümidiyle. Öpüyorum sizleri, bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.